Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün Fortnite yeniden de dereceli oynuyoruz. Ee, LOBBY'İ temizleyeceğiz bugün arkadaşlar. Siz de bu tarz videoların devamı için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz için, benim için çok önemli. Fazla uzatmadan videoya geçelim. Geldim, sendeyim, sendeyim.
Öl şimdi. Öl amına.
Tamam, düştü bir kanka.
Helal. Burada biri var.
Şunu çok hemen, aynen. Biri daha var, onu da vuralım hemen. Hayır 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 hayır, sakin ol, sakin ol reisim, sakin ol.
Oha arkadan yedim. İndir. Tamam.
Gelen var. Lan ne oluyor? Beyaz ya. Tamam, çok iyi. Oo, orada bir sarı bir şey. Ne bu? Allah. Kanka pompalım yok kanka.
Elimde bir tane tek var. Buluruz ya şimdi sana, gel gel. O aga gelmen lazım. Aga çabuk çabuk.
<laughs> Aga geldim, aga dayan. Geldim, yanındayım.
Canı bir canı bir canı bir canı bir.
Ay tamam tamam, sakin ol. Aga nereye gidiyor bu amına koyayım? Aga kaçtı bu.
Canı bir ama. Helal.
Tamam, düştü bu.
Yine biri geldi, yine biri geldi. Aynı adam, aynı adam, aynı adam.
Geldim.
Gel.
Geldim geldim geldim.
Silahım yok. Bir. Gel.
Çok iyisin.
Öyle amına.
Nerede o, burada mı? Sıkıyor oradan.
Tamam, sen kaçtım ama.
Hiç. Çok iyisin. Tamam, gördüm onu. Beyaz yok. Tamam, düştü.
Evet. Onu ver abine.
Devam devam devam.
Toparladık ya.
Hayır hayır. Aa, burada da var ya. Bunları da bırak gel.
Geliyor.
Aa, biri biri geldi lan yine.
doksan bir.
Gördüm, bir dakika vuracağım. Hadi canım.
Aa kaçıyor denizde. otuz beş düştü.
Çok iyisin.
Hayır hayır hayır, başkaları sıkıyor. otuz sekiz.
Anlamadığım bir yerden çok yedim ama.
otuz dokuz.
otuz. Oha, oha.
kırk, krek krek krek, beyaz yiyor, beyaz yiyor. Çok cool. Aa başkaları geldi, başkaları geldi.
Aynen aynen.
İçeri giriyorum tekrar. Bizim mekan zaten bura. Düştü bir.
Çok iyi. Bana da bana da bana da bana da.
Al yirmi beş tane kaldı, başka yok ki. Gelen giden var yine. Buraya çöktü biri. Düştü.
Evet. otuz bir. kırk.
yüz vurdum birine.
Evet.
Düştü bir.
Evet.
Burada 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 burada. Başkaları da geliyor. yüz bir yedi bu. Canım çok az ya yine. Alana gidelim, alana. Nereye gitti lan? Bir uç şöyle.
Evet, gelmen lazım.
Öldü.
kırk beş.
Tamam. Önümde var benim.
Altına biri var.
Hadi canım, o nasıl gitti oraya amına koyayım. Düştü bir.
Bak ne yapayım bu maç ya. Silah yok.
Saldım artık.
Çalının içinde de var bir tane. Crackledim buraya, gel buraya gel kanka. Abi kaçlar kaçlar burada gel. seksen beş. Düştü bir.
Dört, dört, bir, dört.
Gel yanıma gel. Drop drop var. Oo burada bir sürü şey var lan.
Geldim.
Kanka ab, e, şunu attım buraya. Oynayacaksan oyna.
Oynarım.
E, bunu da basabilirsin. Aa ya dur. Aa bunu da bas. Aa düştü. Crack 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 çok güzel.
Çok. Çok.
yirmi altı. Düşecek lan canı bir. Canı bir lan. Arkadaşı da olacak. Burada da bir şeyler var. Tamam çok güzel toplandık. Çok güzel toplandık. Kanka altı tane top var.
Başka kim? Oha amına koyayım, adamın yaptığına bak.
Oğlum ananın ama o ne? Altını kırıyorum.
Salak gerizekalı mal.
Aa bana kaldı kill. <laughs> Nerede var?
Hadi bakalım. Gel.
Çok iyisin. Başlar da geldi. Altını kırıyorum bunda. Crack. Lan canı çok az. Allah kahretsin. Bunda canı çok az. Kanka ikisinin de canı çok az.
Gel.
Dead. Çok iyi.
Çok iyi.
Alana gidelim. Gel gel böyle gel kanka. Beni takip et komple. Allah. Oo çok fena demiş yedim lan.
Crack.
Nerede?
Hadi. Dur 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 dur. Önümüzde lan hepsi. Lan önümüzde lan. Önümüzden yemek de. Aga gel aga. Aa buradan da var. Burada da var. Crack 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 crack.
Oğlum her yer var. Evet.
Öldü.
Helal. Biri geldi, biri geldi, biri geldi.
Aga dur aga. Aga alan geliyor. Aga alana gidelim. Top, top at top at top at. Sen git sen git sen git. Aga <laughs> ben de geldim amına koyayım eyvah. Aga ne oluyor? Aa, dur lan öleceğim. Aga ben buraya geri geldim aga. Aga neredesin?
Ben skattayım.
Aga buraya düş. Aga buraya düş. Aga buraya damla. Aga buraya damla. Aga yanımızda var aga. Aga buraya çıkıyor.
Oha lan.
Hayır ya. Yine mi? Hayır. Yine mi aga? Olamaz.
Helal. Oğlum o silah ne lan?
Aga çok iyi, çok iyi. Bilmiyorum, çok iyi ama.
Helal.
bir versus bir mi?
Aynen. Helal.
S G G.
Efsane maç.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. yirmi iki killi baya güzel bir maç oldu. Siz de bu tarz videoların devamı için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Farklı videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Bay bay.